Hocam canlı yayınımız başladı.
Teşekkürler hocam.
Deprem dalgaları bugün konumuz değil mi?
Deprem, deprem dalgaları hocam. E, T Y T'nin sözel olan kısmı.
Hı hı.
T Y T'nin sözel olan kısmı.
Evet hocam, ben linkleri gönderdim.
Tamam hocam.
Öğrencilerimiz e, katılmaya başlayacaklar. Yorumları buradan izleyebiliriz hocam. Ben buraya geliyorum.
Ben takip ederim hocam. Sıkıntı yok. <clears throat> Teşekkürler Ayşegül. Hoş geldin. Bugün deprem dalgalarına başlayacağız. Bir iki dakika bekleyelim. Arkadaşlarımız katılsınlar. Kolay bir konu. T Y T'nin sözel olan bir kısmı ve onuncu sınıf müfredatımız. Ben iyiyim Ayşegül. Sen nasılsın Ayşenur? Alperen hoş geldin. Başlayalım isterseniz. Deprem nedir? Deprem, yer kabuğunda meydana gelen kırılmaların sonucu, kırılmaların demeyelim, kırılmalar sonucu oluşan titreşim hareketinin yayılmasıdır. Titreşim hareketinin yayılmasına deprem diyoruz arkadaşlar. Peki burada bilmemiz gereken bazı kavramlar. Sismoloji. Bu deprem bilimi. Deprem bilimi, yani depremleri inceleyen bilim dalıdır. Sismograf, sismograf depremin büyüklüğünü ölçen alet. Yani bu sismograf sarsıntının büyüklüğünü ölçüyor değil mi arkadaşlar? Sismolog da deprem bilimcidir. Deprem bilimcidir. Peki sismograf depremin büyüklüğünü ölçüyor. Burada iki tane ölçeğimiz var. Richter ölçeği. Richter ölçeği arkadaşlar sarsıntının büyüklüğünü ölçüyor. Sarsıntının, yani depremin büyüklüğünü ölçer. Burada büyüklüğü ifadesinin altını çizelim. Çünkü bu ifade önemli. Richter ölçeği bize depremin büyüklüğünü ölçer. Ve bir ile dokuz arasında ölçeklendirir. bir ile dokuz arasında ölçeklendirirken ne demek? Yani bu logaritmik bir fonksiyondur ve her bir birim artışı, her bir birim artışı bir öncekinden on kat daha büyük bir deprem. Şöyle diyebilir miyiz? sekiz büyüklüğünde bir deprem, yedi büyüklüğündeki Bir depremin on katı büyüklüktedir. O zaman sekiz büyüklüğündeki bir deprem, altı büyüklüğündeki bir depremin yüz katı deriz. Bir de burada, tabii şöyle bir ünlem koyalım, bu önemli bizim için. Şöyle bir de Mercalli ölçeği dediğimiz bir ölçek var. Mercalli ölçeği ise depremin şiddetini şiddetini yani deprem sonrası maddi hasarı ölçer. Ev yıkılması, cam kırılması, ölüm, yaralanma, işsizlik ve benzeri birçok şeyi ölçer. Mercalli ölçeği de depremi bir ile on iki arasında ölçeklendirir. Yani şöyle deriz, eğer ki baktık bir depremin ardından depremle ilgili bilgileri okuyoruz. bir ile dokuz arasında ölçeklendirilmiş bildiğimiz rakamlarla yazılmış bir ölçeklendirme varsa bu Richter ölçeğidir ve bize sarsıntının büyüklüğünü söylüyordur. Mercalli ölçeğinde bir tasarım görürseniz ya da anlatım görürseniz Roma rakamlarıyla bir ile on iki arasında bir ölçeklendirme vardır. Richter ölçeği sarsıntıyı bize gösteriyor, tanımlıyor. Mercalli ölçeği ise sarsıntı sonrası maddi hasarı anlatıyor deriz. Peki, burada belirli kavramlarımız var. Mesela fay. Fay hattı diyoruz ya, nedir? Yer kabuğundaki Kaygan zeminin yüzey boyunca uzandığı noktalar. Şimdi coğrafya dersinde bunlara daha çok değiniyoruz. Bir de odak noktası var. Odak noktası ne olabilir? Bizim için yerin içindeki sarsıntının başladığı nokta. Çok duyarsınız depremle ilgili haberlerde merkez üssü. Merkez üssü yüzeyde odak noktasına en yakın nokta. Yani aslında odak noktasının yüzeydeki iz düşümü gibi tarif edebilir miyiz? Edebiliriz. Merkez üssü sarsıntının yani depremin en çok hissedildiği noktadır. Merkez üssünden uzaklaştıkça sarsıntı daha az hissedilir diyoruz. Peki. Ve şunu da silelim. Oluşumlarına göre depremleri kaça ayırırız diyoruz. Oluşumlarına göre depremler üçe ayrılır. Birincisi tektonik, ikincisi çöküntü ve üçüncüsü volkaniktir. Peki tektonik depremler Yer kabuğundaki levhaların kırılması ile oluşan depremlerdir. Çöküntü depremleri ne? Yerin içindeki boşluklardan dolayı yüzeyin çökmesi ile oluşan depremler. Bir de volkanik depremlerimiz var. Bu da volkanik faaliyetler sonucu oluşan depremler diyoruz. Oluşumlarına göre depremlerimiz üçe ayrılır dedik. Peki. Buraya kadar takıldığınız, soracağınız bir şey var mı arkadaşlarım? Şimdi depremi oluşturan dalgalar. Sonuçta biz depremde bir dalga değil mi? Titreşim hareketinin yüzey boyunca yayılmasına deprem diyorduk. O zaman deprem dalgaları ikiye ayrılır. Birincisi cisim dalgaları, İkincisi yüzey dalgalarıdır. Cisim dalgaları bu yer kabuğunun içinde meydana gelen meydana gelen dalgalar. Peki bunlar da kendi arasında ikiye ayrılır.
S dalgaları ve P dalgaları olarak. Peki, bakalım S dalgaları ve P dalgaları nelermiş? Yayılma doğrultusuna dik dik olan dalgalar. Yayılma doğrultusuna dik dediğimizde o zaman buna biz enine dalga der miyiz? Enine dalgalar der. Sismografa ikinci ulaşırlar. Hızlıdırlar. Burada bir parantez açacağım. P dalgalarından yavaştırlar. Ve yıkıcı etkileri çok değildir. Yani yıkım etkisi azdır. Yıkım etkisi az olan dalgalara diyoruz. Fakat burada az dediğimizde yüksek olduğunu belirtiyoruz. P dalgaları bu boyuna bir dalgadır. Ha, o zaman yayılma doğrultusu titreşim doğrultusuna paralel mi? Evet. Paraleldir. Sismografa ilk ulaşan dalgadır arkadaşlar. Yıkım etkisi azdır. En hızlı dalgadır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar olan kısımda soracağınız bir şey var mı? Yok. Bir de yüzey dalgalarımız var. Bu yüzey dalgalar da merkez üssünden başlayarak yayılan dalgalardır. Bunlar da ikiye ayrılırlar arkadaşlar. Love ve Rayleigh dalgaları diyoruz. Love dalgaları enine dalgalardır. Enine dalgalardır. Ha. Love dalgaları enine dalga olduğuna göre ileri geri hareket ediyorlar. Yani şöyle bir fayı düşünürsek enine olduğu için titreşim hareketini yataya ya da ileri geri olarak birini hareket ettirecekler. Love dalgaları yarılmalara, yani yüzeye yararak ilerleyen dalgalar. Cisim dalgalarından yavaştır. Cisim dalgalarından yavaştır ama Rayleigh dalgalarından hızlıdır. Yıkıcı etkisi yüksektir. Yıkım etkisi yüksektir. Ve Love dalgaları şöyle alta ya da şu şekilde silelim, şurayı sıkıştıralım. Cisim dalgalarından sonra sismografa ilk ulaşırlar.
Dalgadır. Şimdi burada Rayleigh dalgası, hani deprem dalgalarını anlatırken ya da dalgaların girişini, temel bileşenlerini anlatırken hem enine hem boyuna diyorduk ya, boyuna var, enine var. Rayleigh dalgaları da hem enine hem boyuna dalgadır. Şöyle bir tren rayı gibi düşünürsek arkadaşlar, bunu hem yukarı aşağı bozar yüzeyi, hem de yatayda, yani sağa sola doğru da bir sarsıntı gerçekleştirirler. O zaman dairesel dalgalardır. Dairesel, eliptik dalgalardır. Sanki yuvarlanarak ilerliyor gibi hareket ederler. En yavaş dalgadır. Yıkım etkisi fazladır. Hatta şöyle en fazla yıkım etkisine sahip dalga diyebiliriz. Şimdi çokça duyduğunuz bir kavram daha var. O da bir deprem. Tsunami. Denizlerdeki derin çöküntülerin veya kırılmaların, depremlerin sonucu dışa çıkacak enerji enerjidir. Şimdi tsunami dalgaları bu enerji dışarı çıkarken oradaki su molekülleri yukarı doğru itiyor. O zaman genliği Enerjisi çok yüksektir diyoruz. Peki tsunami ile ilgili başka ne diyebiliriz? Tsunami dalgaları kıyıda çok büyük hasarlar verebilir. Şöyle kıyıda çok büyük hasarlar verebilir. Şimdi birinci dalga geliyor. Kıyıya doğru gelirken önden gelen dalganın hızı azalıyor. Arkadan gelen dalga bir diğer dalganın üzerine biniyor. Bu sebeple devasa genlikte, onlarca metre genliklikte dalgaların kıyıya çarpması sonucu oluşan dalgalar. İşte Japonya'da falan çok oluyor. Japonya'da tsunami olmuştu. Büyük bir felaket olmuştu diyoruz. Arkadaşlar deprem dalgaları T Y T'nin sözel olarak aldığı bir konu. Çok da uzun bir konu değil. Burada en çok şeye dikkat etmenizi isterim. Depremin büyüklüğünü Richter ölçeğinin, şiddetini ise Mercalli ölçeğinin ölçtüğüne dikkat etmenizi istiyorum. Orası kaynaklarda veya denemelerde çok fazla karşınıza geliyor. Şu dalga çeşitleri çok kaynaklarda karşınıza çıkmasa da gelme ihtimali olan şeyler tsunami'de, işte denizdeki büyük depremlerin, derin depremlerin sonucu devasa dalgalar oluşmasıdır diyoruz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.